Rüzgar. Rüzgar burada mısın?
Geldin.
Geldim tabii. Senin yapmadığını biliyorum. Ama neden kaçtın?
Bu işi kim yaptıysa suçu benim üstüme yıkmak için her şeyi düşünmüş. Kim olduğunu az çok tahmin ediyorum. Kaçmadım. Onu bulacağım. Muammer amca ne düşünüyor?
Kafası karışık.
Peki polis? Onlar ne yapıyor, haberin var mı?
Halis diye bir adamı arıyorlar. Her yerde robot resmi var.
Benim kulübeye de bu herif girmiştir. Arkadaş birini takip etmiş. Paçasını ısırmış falan. Sonra ben de gittim peşinden ama sadece bir pantolon buldum. O herifi bulup teslim edeceğim.
Ben sana yardım edebilirim. Eğer yapılacak bir şey varsa...
Ben hallederim Zeynep. Sen git artık. Her şey güzel olacak, inan bana.
İnanıyorum zaten. Hatta hayatımda en çok sana inanıyorum.